Selamun aleyküm. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum öncelikle. Bugün bahçemize gideceğiz. Kabaklarımızı artık kopartacağız. Çünkü gıra yağdı yağacak. O yüzden alacağız. Bazen çalabiliyorlar da canlarım. Bugün eşim tatil. Videoyu tabii ne zaman yüklerim bilemiyorum ama yüklemeye çalışıyoruz. Bazen bizim köyümüzde videolar yüklemesinde sıkıntı oluyor. Bazı videolarımıza emek veriyoruz. Hiç yüklemeden kaybolup gidiyor yani. Motorumuzdan süt götürdüğümüz aleti çıkarttık. Şu tırmığın yanındakini, köpeğin olduğu yerdekini. Şimdi arabamızı taktık. Yavaş yavaş ben gideceğim. Eşim de arkada motosikletle gelecek. Orada gene çekimimizi yaparız canlarım.
Canlarım, bu ot deli bostan diye geçiyor. Şifalı bitkiymiş ama ağrılara iyi geliyormuş ama fazla koyunca yanık yarası gibi yapıyor diyorlar. Denemedim. Ama ismini biliyorum, Deli Bostan. Yavaş yavaş tarlamıza da girelim. Tarlamızın yanı başında bahçelerimiz çok yakın, sınır sınıra. Artık ayvalangı toplaması geldi canım. Bakınız. Allah hayırlı müşteri versin. Birine bin veren Rabbime hamdolsun. Şu güzelliğe bakınız. Rabbim verdi mi veriyor.
Çok şükür tarlamıza da geldik canlarım. Artık kabaklarımızın kökenleri dahi yaprakları falan gitmiş. Yavaş yavaş biz bunları toplayalım. Bakınız canlarım. <clears throat> Özür dilerim. Buraya belki söylemişimdir ben. Fabrikamızın böyle kalıntı çekirdeklerini, birikintilerini, suyunu kemrelerini atmıştı. Domateslerimizi pişirdi. Yani şu şekilde ben kulacık diye biliyorum ama şöyle bakınız. Altı da gıyır gıyır dolu. Çünkü kemrede çıkıyor. Karakulak diyorlar. Sizler de yorumlarda yazabilirsiniz. Öyle. Gene eve gidince bilenler evde sorarız canlarım. Şöyle biraz daha ben gezeyim var mı diye. Alt baştan üst başa kadar geldik canlarım. Şöyle var mı diyerekten kulacık. Daha önceden çıkmış. Şöyle bir tanesini bulduk. Çünkü buralar sulanıyor hem de evet. Bakınız canlarım. Tabi daha iyi bilenlere köyde de büyüklerimize de göstereceğim ben bunları. Bakınız daha önceden çıkan biraz şey yapmış. Ama çok tazeler daha. Nasıl bir kemre diye soracak olursanız şöyle bir kemreydi canlarım. Böyle beyaz beyaz köpürük yapıyordu bütün yaz. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Fabrikanın yani böyle atık çekirdeği suyu böyle. Bizim tarlamızı da ham topraktı. Böyle burayı kökletmiştik. Yer olan yerleri böyle burayı indirivermiştik. Toprak ham diye, kemreli diye biz burayı bu kemreyi saçalamıştık ama bu sene tarlamıza çok ferli geldi.
Bahçelerimizi kuruttu. Anca yağmurda yağınca domateslerimiz bile döküyor ama artık gıraya davetiye gibi bir şey. Develikte alalım ki pilavı da yemeği de çok güzel oluyor. Ben dedemize pişiriyorum, kendimize pişiriyorum. Çok faydalı. Kurutuyorum da yazın. Ebe gümeci. Hepimiz biliyoruz yani. Atalarımızdan, büyüklerimizden bilinen yemek. Ben şöyle kemreli olan yerleri, sulanan yerleri şöyle kulacıklara bakacağım. Şöyle ben gideyim yanlarına, sulanan yerlere. Yazın kısa störelerde atmıştım canlarım bunları. Nohutlarımız ıslanmıştı. Biz de emek alacağına attık bunları, diksin, bitsin, ziyan olmasın. Hani yaşka filan yenilsin diye. Ama köstebekler, porsuklar bir dadandı bunlara. Üzerindeki nohutlarını yedi bitirdi. Şöyle. Tekrar geçten gece döktü. Ama onlar da gördüğünüz gibi artık son zamana kaldı. Şöyle kurur mu bilmiyorum. Çünkü Kasım ayına girdik. Burada da kulacık var mı diyerekten geziyorum. Nohutlar da anca işlenmiş canlarım. Bugün de börülcelerimizi toplamaya geleceğiz. Çünkü üzerlerinde şöyle var. Biz biraz daha gezelim. Biz öbür baştan geldik canlarım. Şöyle şöyle dolaştım, geldim motorun yanına. Böyle bir tane daha buldum. Buralara çünkü hortumu ben açmamıştım. Buralara su çok kaçmıştı. Tarlanın her yerine. Çünkü kemre atıldı. Şöyle. Bunlar daha önceden çıkmış, kartmışlar, görüyorsunuz. Su kaçan yerlere şöyle gezeceğim. Çünkü akşam olunca görmeyebilirim. Şöyle. Bunlar da daha çok büyük. Ama bunlar daha değişik sanki. Bunları kopartalım.
Şunlara bakınız canlarım. Ben bunları çuval alayım geleyim. Bakınız canlarım. Oo. Şöyle. Bu taraf çünkü daha kemreliydi. Aslında kabak toplamaya geldik ama eşim gelince kadar bakınız ben neyle buldum. Kulacığı aslında çok severim. Ama dediğim gibi göstereceğiz. Çünkü burada hiç çıkmıyordu kemre olmazdan önce. Ama bazı tarlalarımızda aynı bu şekilde kulacık kemreli olan yerlerde çıkıyor yani. Şahit olmuştum. Zeytine gidince böyle kemrelen işlerinde vardı. Çok tazeler çünkü, şunlara bakınız. Kökünden ellemesen de kökünden hemen çıkıveriyor. Hiç toprak da yok. Yeni yağmur yağmıştı çünkü. Otların içinde de oldukları için. Şöyle hatta. Bunların bir benzerleri yarım kulak yarım kulak dikenli pınar deriz biz. Bunların diplerinde çok oluyor. Buraya biz hortumlarımızı açı açı vermiştik fazlalıkları. Buraya fazla olan su taşmıştı yani. Patlıcan biber dikmek için böyle buraya hortum uzatmıştık. Bazıları da büyümüş. Bu bakınız canım, şöyle yakından çekeyim ki görünüz. Şöyle şunlar gıyır gıyır daha çıkıyor. Şöyle. Bir hafta sonra olurlar. Yani. Hatta çoğu erimiş. Şöyle. Şöyle. Bunlar çok taze. Şu sarılanlar artık sanki zamanı geçmiş gibi. Eşim de görmüş, toplayarak geliyor canlarım. Ben bunları kulacık dedim ama gıyır gıyır daha altından da çıkıyor yani. Şöyle. Bilenler bilir, yorumlara yazabilirsiniz yani. Yok. Eşim muz yiyerek geliyormuş canlarım. Bak. Baksana.
Tahsin abine gösteririz. O çünkü bilir. Bundan zeytinlikte biz zeytine gittik bir sene. Zeytin tarlasında nasıl vardıysa aynısı böyle vardı. Burayı kemrenin döküldüğü yerlerde daha çok, bir de suyu açtığımız yerlerde daha çok. Böyle bu, hani nemlenmiş ya buralar biraz. Arkadan dikmiştik canlarım bu domatesleri, ilk defa daha üzerinden alacağız. Ha bak burada. Hepsini oraya koydum. Eşim de ayva getirmiş. Ayva yiyeceğiz. Komşumuzun ayvasından. Ayvaları çok güzel. Rabbim hayırlı müşteri versin. Baksana bakalım benim kopardıklarıma bir. Canlarım böyle Temmuz ayında çekirdeğini yiyip karpuzun çekirdeğini atıvermiştim. Bunlar da böyle arkadan güz karpuzu diyoruz biz. Çok güzel oldular. Buralarda yok. Yazın suyu çok güzel veremediğimiz için biz canlarım anca rahmeti bulduğu için her şey çok güzel yeşeriyor. Evvelsi gün yağmur yağdı. Çok şükür elhamdülillah. Yeleğin üzerine koyayım da ben onları bir daha gösteririm akşam. Bakın. Biz kabaklarımızı da kopartalım canlarım. Bu da bak bir çeşit. Bunu da çektim çünkü.
Aynı hepsi.
Hepsi aynısından da. Çırpma yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Şimdi arabada çöp getirmiştik. İnek damamızda. O da budu. Çer çöp. Bir yere attığın zaman da yıllarca çürümüyor, gitmiyor. Yakınca da havaya iyi değil ama yani mecburen yakmak zorundayız. Bütün yaz böyle bunlar filiz yaptı canlarım. Böyle bir tek koparmadık üzerlerinde. Hiç olmadı. Domates nedense bilmiyorum. Görüyorsunuz. Bir tek, bir tek yapmadı. Kaç sırada? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 sıraydı. Ama hiç dökmedi. Bazen ara yerlere fıstık da gömmüştük. Bunları da alacağız.
Börek kabaklarımızı da alacağız. Biraz da aslında bunlar 5-10 gün daha dursa hiç zarar olmaz ama maalesef gıraya da güvenemiyoruz. Artık beslendikleri kadar görüyorsunuz. Sapları bakınız. Artık bir güzel saman haline gelmiş bazıları. Allah'ım eşimle dostumla yemeği nasip etsin. Burada da aynı o kulacıktan bir tane de şurada bulduk. Arabamızı yakınımıza gittik ki taşıması kolay olsun diye. Bunun bir tarafının kökeni daha yeşil görüyorsunuz. Birazcık daha beslenip ya da büyüyebilirdi. Bir gün bunlar işte suyu çok gördüğü için bu böreklik kabaklarımızı da ayrı alacağız. Tohumunu gene biraz daha acele etmemiz gerekiyor ki akşam da ineklerimize gideceğiz. Şöyle şu çoğunluğu ben toplayayım. Hepsini bir yere. Şunları ben çoğunu koparttım. Canlarım da şunlar ağır biraz. Sapı kalacak. Yine üzerinde sapından beslenir. Bazıları çok büyük canlarım. Kabak kendini çok saklıyor zaten. Biraz daha onu besleyecekmiş de olabilir. Dimdik. Şöyle çitili gangallı. Çok güzel tohumu canlarım bunun. Böyle. Ateşimizi de yaktık. Yavaş yavaş kabaklarımızı taşıyalım biz.
Bunları nasipse hepsini difrize Eyfırda hafif yağlı börttüreceğim hemen nasipse koyacağım ya. Çok güzel olmuşlar. Çünkü şimdi patlıcanımız var. İçinde toplamıştık. Çuvalın içine baksana bir. Ufacık ufacık bir hafta öncesi toplamıştık bunları. Uçaklar yanında mı vardı? En güzel güvezleri seviyorum. Çuval da doldu. Belki de bu bıraktıklarımız da hava böyle yağmurlu giderse belki de onlardan da toplarız gene. Çünkü dallı ilk kırada bulmaz bunları. Dalları erir gider. Kendileri kalır. Çok ufaklarını ellemiyor. Belki bir umut tekrar büyürlerse diyerekten. Patlıcanlarımızı toplamasını bitirdik canlarım. Yer bereket. Tam bir çuval oldu. Ufaklarını gene bıraktık. Nasipse kırağı yağmazsa geliriz toplarız gene. Nasibimiz de varsa tabii ki. Kabaklarımızı da topladık. Eşim de ateşi toparlamaya gitti. Kıl biberlerden alacağım birazcık böyle. Birazcık değil, üzerinde olanlarını almaya çalışacağım. Bunlardan da birazcık toplayayım ben. Canlarım, şu anda arabamızı da kabakla sardık. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 8, 20, 22, 24, 26. 40 tane falan hemen hemen kabağımız olmuş. Dereye de atmasaydık. Hadi neyse. Kıl biberlerimizden topladık. Turşu kuracağız inşallah.
Artık burada gelip de toplayacağımız bir börülcelerimiz kaldı. Bir de tohumluklarımızı alacağız. Borularımızı kenara toplayacağız canlarım. Patlıcanlarımız da gene olursa üzerlerinde bırakmış olduğumuz küçücükler belki büyürse alırız. Bu videomun da sonuna geldim. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.